Herkese merhaba arkadaşlar. Bu Jinda Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün Obby parkurda lavlardan mı kaçıyoruz Jinda?
Evet.
Squid Game kıyafeti mi var senin üzerinde? Squid Game lavlardan kaçış. Aa, güzel gidiyorsun Jinda.
Yuppi.
Vallahi iyisin he. Evet, checkpoint yaptıktan sonra devam ediyoruz.
Kıyafeti.
Burada bir Squid Game askeri var.
Yuppi.
Lavlardan kaçıyoruz. Koş Jinda.
Hoplaya hoplaya uçuyordum.
Koş Jinda.
Koşa koşa parkurları geçiyordum.
Aa, yine checkpoint yaptık. Ne kadar çok checkpoint. Aa, burası biraz sıkıntılı gibi. Dikkat et.
Parkurlar bizim işimiz.
Aa, ama Jinda karakterin değişti.
Aa, karakter aldık.
Aa, onlara dokununca karakterin değişiyormuş.
Aa!
Jinda o nasıl bir çarpıştı? Evet.
Kaç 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 kaç.
Acaba hangi karakterler var Jinda?
Allah Allah Allah. Böyle çok güzel olduk bence.
Uçabiliyor musun?
Hayır, uçamıyoruz mu?
Orada ne işin var? Bak arkadaki lav topu geliyormuş.
Arkadaki zor oldu.
Orayı görmedim. Arkadaki de seni takip etti. Bak bunun karakteri de güzelmiş. Onun karakteri de iyiydi.
Allah.
Jinda biraz yürümen lazım. Karşıdan karşıya atlayıp durma. Koş. Koş checkpoint. Koş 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 koş.
Ay. Ben korkuyorum.
Ya lav topu bitti. Geçsene.
Topçuk.
Takıldın Aha varmış, dur. O geri gitsin.
Topçuk.
O geri gitsin.
Git.
Jinda köşeye sıkıştı. Evet. Checkpoint.
Allah.
Join.
Allah için şunu kapatak.
Kapat.
Başka oyun oynayalım.
Hayır. Evet, checkpoint yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Yine ona dokunursan karakterin değişir. Hiç de güzel bir karakter değildi. Bak arkandaki de çok güzel. Cadı.
Ya tipimiz yok.
Junior Harry Potter olmuş. Atla.
Biz de peri olduk.
Lala. Evet. Peri olmuş Jinda. Mor kanatlı peri.
Uçuyoruz.
Çakma labubu seni. Evet, devam ediyoruz. Değişik bir yer. Oo Jinda burası zor.
Oo, burası bence basit.
Böyle yerleri ben sevmiyorum. Yamuk yumuk ya.
Kare.
Baksana nasıl atlayacağını bilmiyorsun.
Küpler.
Aa Jinda yeni bir karakter. Alalım mı yoksa?
Amerika erkek.
Tamam, devam et. Evet, ızgaraların üstünden bak mesafe uzadı.
Şimdi hoplayarak gidiyoruz.
Dikkat dikkat. Yaptıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi böyle bir tünele, kanyona gibi bir yere geldik. Şimdi daha hızla devam ediyor. Arkadaki... Evet, aa bu ne biçim karakter? Kel zannettim. Aa Jinda hareket eden kayalar. Kaç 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 kaç. Tamam, şimdi bunun arkasından dolan çok hızlı bir şekilde.
Gebereceğiz.
Hızlı bir şekilde git. Eyvah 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 eyvah. Lavlara düşüyordun Jinda. Bağırma.
Aklımı çıkardı. Ne yapabilirim?
Bak buradan dikkatli gitmen gerekiyor, tamam mı?
Bırakmadan gidiyorum.
Dikkatli olman lazım. Three.
Yürümeyi hiç bırakmadan.
Aa, şuradaki karakter de kaldığımız yerden çok sıkı checkpoint var. Şimdi lav kayaların üzerine gidiyoruz. Aa, gözüm yanıldı. Ha, şuradan döneceğiz. Aferin Jinda, harikasın. Atla. Atla. Atla.
Ya sen beni strese sokuyorsun.
<laughs> Atla.
<laughs>
Evet, checkpoint. Ne strese giriyorsun ya? Allah Allah. Sanki gerçekten öleceğim.
Aa.
Aa, Jinda şuralar dönüyor.
Ya.
Eyvah. Jinda sıkıştın. Aa yok, neyse tamamen gelmiyormuş. Çok ballısın ya.
Allah tuğlular.
Çok ballısın be.
Gidin pis tuğlular.
Jinda kaç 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 kaç. Hepsi aynı anda geliyor. Gideme.
Aa!
Jinda, Jinda arası. Allah'ım ya, Jinda'daki bala bakar mısınız ya?
Nerede ben?
Jinda
Nerede?
ne yapıyor kanka? Dedi gitti kendini yaktı. Duvara çarparsan yanarsın ateş. Şurada bekle. Bekle orada. Tam bekle.
Açıl.
Açıl susam açıl. Koş Jinda koş.
Koş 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 koş.
Checkpoint yaptık. Devam ediyoruz.
Hoppa.
Oo, dikenli kayalar. Ama valla birisi gitti Jinda. Hareket ediyorlar.
Ne olacak? Allah! Öleceğiz.
Aa, sen de aynı yere gittin.
Ya ben onlar birleşik sandım.
Arada boşluk var. Dikkatli ol.
Arada boşluk yok sandım.
Ben de öyle zannettim. Uzaktan öyle görüyorum. Bak arkadaki itiyor seni. Dur o bir gitsin.
Arkadaki yapma bak.
Allah, Jinda burası çok korkunç.
Kılıç olsa da başkalarını gebersek.
Edemiyoruz.
<laughs> Edemiyoruz.
Çünkü Jinda kebap oldu. O Jinda bu dönüyor. Allah Jinda. Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Evet.
Dur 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 dur.
Buradan yavaş yavaş gidiyoruz.
Allah çok tehlikeli. Arkadaşlar aşağı kayabilirsiniz.
Yavaş yavaş gidiyorum çünkü acele edince sonum hep kötü oluyor.
Burayı fena yapmışlar. Gitmek çok zor. Jinda dur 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 dur.
Lan gidiyorum.
Acele etme. Acele yok. Acele yok. Zıpla.
Oh! Evet.
Ah.
Allah! Bu sefer de erkek olduk.
Şeye benzedin. Belediyede lağımda çalışan personeller var ya, onların kıyafetleri gibi oldu. Atla. Bir sarı çizmelerin eksik.
Allah.
Neyse kendin sarısın artık.
Allah.
Aa, Jinda ne yapıyorsun? Niye bu kadar hareket Ya dönmesene Jinda.
Lan dönüyorlar.
Korkuttun beni.
Dönüyorlar.
Checkpoint. Devam ediyoruz. Ama bu karakter zannettim.
Ne yapacağım? Heh.
Atla burada asansörlü yukarı çıkacak.
Boşluktan düşebiliriz aslında.
Aa Jinda bak aşağıdaki kayalar hareket ediyor.
Allah.
Hareket ediyor. Bu arkadaki çocuk bizi var ya başımızı döndürdü.
Allah.
Ölseler de oyundan çıksalar.
Allah başım dönüyor. Aa, bak.
Evet. Bu ne? Tam belediye işçisi yemin ediyorum. Atla. Arkadaşlar lavların sonu gelmiyor. Bu parkur nerede bitecek acaba?
Hiçbir zaman.
Gidiyoruz.
Vallahi oradan oraya, oradan oraya.
Şuradan buraya atlayayım mı?
Hayır atlama.
Buradan.
Deli. Aşağı düşersin.
Ya kafanıza çıktım, pardon. Kafanıza çıkacağım.
Şu yıldızlı cadı ışık saçıyor ya. Yeni fark ettim. Sen fark etmiş miydin? Diyoruz. Acaba sonunda bize madalya mı takacaklar? Aa, birisi zortladı. Atla.
Düşecektim.
Trink. Hop.
Hoppa Gangnam Star.
Gidiyoruz arkadaşlar. Hop.
Zıplaya zıplaya koşuyordum.
Hop. Geldik. Yeni bir karakter var. İki tane yeni karakter var. Ama Jinda bu iğrenç karakterle <laughs> devam etmek istedi.
Şimdi. Ya başım döndü.
Valla benim de başım döndü.
Ya sırtımda ne var benim?
Kapşon var, kapşon.
Kapşon mu?
He, kapşon var.
Ay çok çirkin duruyor. Ben de kolye sandım.
Bir tek orası. Kızım arkanda kolyenin ne işi var?
Aa!
Aa, Jinda Zortinge.
Zıplayamadık.
Jinda bir daha düşersen, yalarsan fena olur.
Aa.
Aa, karakterin çok güzel oldu.
Bu üçüncü kıyafetim.
Onun ejderhası var. Jinda ejderha gibi oldu.
Evet, ejderhayız.
Evet. Acaba parkurun sonu neresi?
Allah.
Ben çok merak ediyorum. Böyle gidiyor mu bu? Atla.
Acaba bitirdiğimizde bizi ana ekrana mı yolluyor?
<laughs> En başa dönermişsin bir de.
<laughs>
Şimdi nasıl yapacaksın? Aha, Jinda'ya bakın.
Bah.
Jinda'ya bakın. Atla Jinda.
Hile yapıyoruz. Oyunun yapımcısı, biz hile yapıyoruz.
Ne Yok, muhtemelen onun için koymuşlardır o yan duvarları da.
Evet.
Aa, sıkıştın. Ne yapıyorsun?
<laughs> Bir.
Neredesin? Jinda ne yapıyorsun?
Ne yapacağız?
Şu aralardan mı gideceksin? Karşıya nasıl? Şuradan karşıya geçeceksin. Jinda bir dur.
Dur şuraya mı?
Onlar nereye gidiyor? Oy. Jinda çatıya mı çıkıyor?
<laughs>
Jinda kafayı yedi. Bak Atalan geçti Üsküdar'ı. İn aşağı. Şuradan sağdan gideceksin.
İndim. Tamam.
Gittiler bak. Gittiler mi? Buraya mı geliyorlar?
Burada.
Dur bir.
Ha. Her yerin sonu tahtalı köy.
Hayır hayır, şuraya bir bak. Bak onlar nereye gidiyor? Jinda yok.
Aa, buraya gideceğiz galiba.
Bak. Atlaman mı gerekiyor? Bir atlasana.
Atlayık. Çok kötü bir checkpoint yapmışsınız.
Aa, o neydi öyle? Ne oldu şimdi? Aa, Jinda atladın ha oradan oraya.
Allah. Hoppa.
Mükemmel. Atla.
Mükemmel mükemmel.
Aa.
Aa!
Bir dakika. Düşüyor mu düşmüyor mu? Yürü yürü devam et.
Bir şey. Aa, ne oluyor?
Yürü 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 yürü. Atla Jinda. Hop.
Bir lava gidiyoruz, bir de bloklara.
Devam et. Oyun kafayı yedi. Karar veremedi bize, atsa mı atmasa mı?
Oyuncum kafayı yeme lütfen.
Checkpoint.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Aa Jinda. Köşelerden git. Dur.
Bunda da ortaya gideceğiz.
Bunda da ortaya gitmen lazım. Evet. Hepsi farklı ya. Şimdi geç geç geç. Yana geç. Şimdi ortaya geçmen lazım değil mi?
Bekle.
Tam ortaya atlaman <laughs> lazım.
Ay!
Tamam, ortadayız. Şimdi yana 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 yana. Ay ne biçim yapmışlar. Bu kimin fikri?
Ya.
Çok korkunç.
Fikriniz çok kötü.
Allah. Neyse son bloktasın.
Ne yapacağız?
Bu ne böyle? Aşağı mı atlayacağız?
Dikenlere atlayalım mı?
Aa, gitti birisi.
Aa, dikenlere atlanıyor.
Dikenleri atlayarak mı geçeceğiz burayı?
Buradan mı geçsem?
Aa evet Jinda.
Aa, Huggy Wuggy olmuşlar.
Hugi Wugi olmuş birisi. Biz iblis olduk. <laughs> Şeytan yani.
Biz K-pop Demon Hunters'taki bak ne olmuşuz biliyor musun?
Ay burayı çok zor yapmışlar ya.
K-pop Demon Hunters'taki romans var ya.
Ne diyorsun be?
İşte onun birkaç yıl sonraki hali.
Anlamadım. Atla Jinda. Evet. Son blok galiba. İnşallah son bloktur. İnsanın başı dönüyor burada. Evet sonmuş. Checkpoint. Gittikçe gidiyor. Gittikçe gidiyor. Oha artık buradan. He, nasıl atlayacağız diye düşünürken. Şimdi atla. Atla.
Allah!
Burası da hareket ediyor mu acaba? Bence ediyordur. Durmadan atlıyorlar. Dur. Bekle şimdi.
Bekle.
Bak şu arkadaşı görüyor musun?
Eğilir misin lütfen? Geçeceğiz de.
Biraz daha hızlı.
Geçeceğiz.
Bekleme yapma. Bekleme yapma.
Ya bu aralardan düşer miyiz acaba biz?
Valla senin kadar ama düşmüyorsun işte.
Biz niye böyle...
Bak şurada kaburgalar maburgalar var. Daha geçecek çok yer var ya.
Bunlar mega dinozor. Böyle kaburga görsek ne yapıyoruz? Bunlar aslında mega dinozor oluyor.
Evet arkadaşlar. Bölümümüzü burada bitiriyoruz. Oyun çok uzun. Devamı part 2'de. Jinda Oyunda kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yorum da yapın.
Hoşça kalın.
Yorumda kalp atın.
Yorum yapın, kalp atın, her şey yapın. Görüşürüz.
Görüşürüz.